Şimdi göreve geldiğimiz zaman, geldiğimiz günden beri Sait Başkan'la beraber tek bir parolamız vardı. Her sene bir üst lig dedik. Çok şükür bunu geçen sene başardık. Allah'a şükürler olsun bu sene de başardık. Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor'un bundan sonra her sezon hedefi sadece bir üst lig olacak inşallah. Bir ekip oluştu. Oyuncularımızla, teknik heyetimizle, yönetim kadromuzla hep beraber inandık son ana kadar. Nitekim de bugün Allah bunu bize nasip etmeseydi biz yine mücadelemizi bırakmayacaktık. İkinci şansımızdan çıkmayı deneyecektik. Allah'a şükür şampiyonluk nasip oldu diyelim. Benim futbol dünyasına girmem tamamen e, sponsorluk hikayesiyle başladı. Adıyaman'a geçen sene bir forma sponsoru oldum. Ondan sonra yönetime girdim. Ondan sonra kendimi başkanlıkta buldum bir anda. E, inanılmaz derecede e, stresli bir iş diyebilirim. E, belki kadınların uzak durma sebebi de bu olabilir. E, gerçekten çok yıpratıcı o doksan dakikanın belirsizliği ki bugün de öyle oldu. doksan dakika boyunca e, ne olacağımızı bilmiyorduk. Son doksan artılarda maçlar bizim lehimize döndü ve şampiyonluk geldi. Futbol hani derler ya, çekiyor yani, bir çekim gücü var. E, kendini içinde buluyorsun. Yani o aşk dediğin doksan dakika aşk var ya, e, o maç bitene kadar e, kalbini, bilmiyorum, kalbim o kadar uzun hiçbir şey için çarpmamıştır herhalde.